Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Asel Miracığım merhaba.
Merhaba, bugün minişleri yıkayalım.
Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte minişleri yıkayacağız. Ama bugün bir eksiğimiz var. Amine yok. Amine nerede?
Evet. Okulda.
Evet, Asel Mira ile birlikte nereye gittik? Amine'yi okula bıraktık.
Evet.
Sonra eve geldik.
Bir.
Karnımızı doyurduk.
Oldu.
Sonra Ertuğrul'u yatırdık.
Evet.
Şimdi minişlerimizi aldık. Aa, bakın Asel dizmiş bile çocuklar. Çok tatlı değiller mi? Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sizinle birlikte köpük banyosu yapacağız. Amine geldiğinde Amine'ye de izletiriz. Sürpriz olur değil mi Asel Mira?
Evet. Yaptık. Merhaba arkadaşlar. Bugün köpüklü banyo yapıyoruz.
Evet. Ben de yapmak istiyorum Asel. Birlikte yapalım mı?
Yapalım.
Hatta ben atlayacağım. Atladım bile.
Anladım ben de.
Ama köpük çok güzel değil mi Asel? Bakar mısın?
Durun, şunları da koyalım.
Gerçekten bayağı köpürtmüşüm arkadaşlar. Amine bu videoyu görünce çıldıracak. Çıldırmaz mı Asel?
Çözülmez.
Evet, ablasını sevdiği için asla ablasına kötü bir şey söylemiyor değil mi Aselcim?
Evet, çünkü ablam ya minişleri yıkamama izin verer bence de.
Değil mi?
Evet.
Sen de çok tatlı görünüyorsun bu arada, biliyor musun?
Evet.
Hepsini koydun mu içine? Oo Asel baksana.
Evet. Bak, bu bayağı poşet gibi içinde pamuk.
Poşete benziyor gerçekten. Köpüğümüz çok ya. Bak pembiş de baksana, köpükten görünmüyor. Köpük banyosu. Mis gibi olacaklar. Amine geldiği zaman minişlerini tertemiz görsün değil mi Aselcim?
Evet. Çünkü bence de minişleri boyatırdığını çok dalgalar gelecek.
Dalga yapayım mı ben sana? Bak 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 dalga yaptım, gördün mü?
Durun, ellerinizi çekin, köpük gidiyor.
Köpük gidiyormuş. Evet, aslında daha çok köpürmesi lazım ama arkadaşlar niye böyle oldu ki Asel?
He, köpük var.
Evet, bugün hava şansımıza da böyle bulutlu arkadaşlar. Hafif böyle yağmur var.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Bu denizin içine girdi, bir sürü köpük oldu.
Aslında bu bir havuz ama Asel buna deniz diyor. Bak ben böyle de dalga yapabilirim Asel, gördün mü?
Oo, gördüm.
Evet.
Arkadaşlar bu kedinin içinde gözleri var ya, görünüyor. Benimki göz. Bakın denizin içine girdi.
Evet, Asel suyun içine koydu. Şimdi suyun altında nefesini tutuyor. Sayalım kaça kadar tutacak. 1, 2, 3.
Kulakları görünüyor.
Evet, nefes almak için çıkmış olabilir mi?
Bakın.
Bakayım hangisi gelecek elime. Aa, ben bunu çok beğeniyorum. Baksanıza şu an köpükten görünmüyor ama şuradaki saçı çok tatlı değil mi? Değil mi Asel?
Ama bence de çok güzel görünüyor saçı.
Değil mi?
Evet.
Senin gibi. Bak onun saçları da turuncu seninki gibi değil mi Aselcim?
Evet. Bakın bu dalgadan yüzecek.
Yüzsün bakalım.
Yüzde bakın.
Süpermiş Asel. Yalnız ben çok beğendim.
Bakın gözleri hiç bakmıyor.
Bu hangi renkti Asel?
Mor. Bakın.
Mor. Evet. Bakalım Asel tüm renkleri biliyor mu arkadaşlar? Bu hangi renkti?
Pembe.
Bir tane daha alalım. Bu hangi renkti?
Bilmiyorum o rengi.
Nasıl bilmiyorsun? Bence senin saçların hangi renk?
Turuncu.
Bu hangi renk?
Turuncu.
Yani turuncunun biraz koyusu arkadaşlar.
Evet.
Bu hangi renk? Ya, biz bu renk işine girmeyelim arkadaşlar. Sanırım ben de bilmiyorum. Çünkü burada turuncunun tonları var. Ve biz o kadar derin bilmiyoruz değil mi Aselcim?
Evet, derin bilmeyiz ki.
Evet. Amine geldiği zaman acaba bize kızar mı Asel?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim Asel?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum aslında.
Korkuyorum. Ellerine bakabilir miyim? Aman Allah'ım. Buruş buruş oldu. Yaşlandı senin ellerin Asel. Korkmuyor musun?
Aa, Lili'yi sokmamışlar.
Aa, evet. Ertuğrul şu an bunu yaptığımızı görse var ya. Bakın arkadaşlar, bu köpüğün hepsini alacak. Evin her tarafına, içeriye, koltuklara. Hatta Seltoş'un saçlarına bile sürebilir değil mi Asel?
Evet. Üstüme bile sürebilir.
Evet. Şimdi şöyle